Herkese merhaba değerli dostlar. Bankacılık hisseleriyle ilgili değerlendirmelere başlayacağız. Önümüzdeki dönemde bankacılık sektöründe artık yerini alan, yerini hak eden bir noktaya ulaşmalarını beklediğim bir bölgede artık hepsi. Şimdi geriye doğru baktığımız zaman iki bin on üç yılında ilk kez Türkiye'nin notu yatırım yapılabilir seviyeye yükseltildiğinde hisseler zirvelerini görmüşlerdi. Tabii, e, o zamanlar tabii on iki on üç seviyelerindeydi ama şu an burada görmüş olduğunuz on bir T L, on bir otuz civarlarındaki şuradaki zirvesi iki bin on üç Nisan ayına ait. Aslında bunun çok daha üzerini gördü ama verilen temettüler düşüldükten sonra şirket hissesinin üzerinden de tabii temettü çıktıkça hisse fiyatı gerilemekte. O yüzden şu an, e, itibariyle gördüğünüz gibi on bir T L seviyesi hisse için zirve bölgesiydi. Yani hisse iki bin on üç yılından itibaren, biraz sonra bilançosundan da göstereceğim. Hisselerin, e, şirketlerin pasif toplamlarının, aktif toplamlarının ne kadar geliştiğini ve buna rağmen hisse fiyatlarının durumunu şöyle bir izah edeceğiz. Şimdi T L'deki değer kayıpları olsun. E, tabii Türkiye'nin kredi notunun yerini kendi olması gereken notun üstüne çıkarılamamış olması bizim için sorun. Şimdi bu banka, e, belki Avrupa'da işlem gören bir hisse senedi o-, e, olsaydı, daha doğrusu Avrupa'ya ait bir hisse olsaydı Garanti, oradaki notu en üst seviyelerde bir not olacaktı. Ama, e, ülkenizin notu neyse bankalar da alabildiği tavan not seviyesi o olduğu için bu hisselerde, e, mevcut ülkenin notunu en üst seviyede, yani yatırım yapılamaz seviyede kalmasına sebep oluyor bankalar. Yani çok önemli risk almayı seven fonlar dışında Türkiye'ye, yani bu bankalara alışlar pek fazla gelmemekte. Şimdi baktığınız zaman geldiği zaman da çok az meblağlarla bu hisselerin hızlı hareket edebildiğini biliyoruz. Önümüzdeki dönemde kurun düşmesi ve aynı zamanda Türkiye'nin büyüme verisinin net bir şekilde artarak devam etmesi, cari açığın kapanmaya devam etmesi ve önümüze fa-, eğer gerçekleşirse ki beş altı ay içinde cari fazlayı sürekli vermeye devam edersek muhtemelen bu hisselere rağbet artacak. Neden artacak? Şimdi hisse şöyle baktığımız zaman şunu hemen haftalığını günlüğe çevireyim. Gördüğünüz gibi on iki altmış bölgesi iki bin on sekiz yılından beri geçilememiş bir bölge. Şurada gördüğünüz gibi aşağıda iki bin on sekiz bölgesi, iki bin on sekizden beri çok önemli bir direnç olarak çalışmış burası. Yani hisse buraya ne zaman gelse allak bullak olmasına sağlayan, neden olan bir şeyler olmuş. Şuraya bakar mısınız her seferinde? En sonunda on bir T L bölgesine geldiği zaman aşağı doğru çatırdamış ki, e, bu dip seviyelerinden altı buçuk seviyelerinin her zaman hisseye dip olarak kabul edilmiş ve neredeyse son dört yılını bu bölgeyi dip olarak yaşamış hisse senedi. Yani bu bölgede bir şekilde piyasada iyi şeyler olmuş. Buradan yukarı hisseyi bir iki katına kaldırmışlar her seferinde. Ve bu her zaman kısa vadede gerçekleşmiş.
Ve, e, şu an görünen o ki hisse on iki yirmi beş seviyesi itibariyle İspanya'dan B B V A'nın, e, hissede isterseniz notlarınızı satın on iki yirmi beşten alayım demesiyle bankacılık sektöründe hızlı bir ivmelenme yaşandı. Ama, e, arkaya doğru baktığımız zaman genel itibariyle borsanın yükselişini, e, genel itibariyle diyorum bunu çünkü dolardaki yükselişe bağlamışlardı. Aslında bakarsanız bankacılığın, e, diğer hisseleri de beraber kaldırmasının ana faktörlerinden bir tanesi de bu hisselere olan güven. Neden? Çünkü bu şirketler yurt dışından sendikasyon kredisi başvurusu yaptıkları zaman her ne kadar bizim bu ülkelerdeki notumuz, bankaların notları yerlerde olsa bile inanılmaz derecede talep görüyorlar. Çünkü güvenilirler. Ki şimdiye kadar hiçbir şekilde temerrüte düşmemiş, düşmemişler, ödeme sorunu yaşamamışlar. E o zaman artık yavaş yavaş bu şirketlerin bu son denemelerini gerçekleştirdiklerini düşündüğüm kademeleri aşmaları, hızlanmaları kabul edilmeli mi? Bence edilmeli ve borsanın yükseleceğine adapte olunması gereken en önemli noktalara gelinmeli. Şimdi J P Morgan geçtiğimiz sene ne dediyse oldu. Eylül ayına kadar faiz indirimi beklemiyorum dedi. Eylül ayında faiz indirimi başladı. Şimdi J P Morgan'ın yeni gelen raporunda, şu bir ay falan oluyor herhalde, en son okuduğumda o bir ay falan oldu herhalde. Garanti Bankası olsun, diğer bankalar olsun yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde ellilere varan şu anki seviyelerinden hedef fiyatlar gösterdi şu anda. Yani piyasada bozulmalar olsun, e, diğer taraftan ticari faaliyetlerdeki büyüme olsun, bu ülke notunun sahip olduğu bir, e, skalada yatırım gel, yatırımcının gelme ihtimalinin düşük olduğu bir ortamda önümüzdeki sene, e, Türkiye'nin büyüme evresindeki potansiyelinin düşük olarak göstermesine rağmen raporlarına J P Morgan, Garanti Bankası için on sekiz on dokuz T L hedef fiyat veriyor. Ki çok uzun zamandır diyeyim size böyle bir hedef fiyat da vermemişti J P Morgan. Yani J P Morgan'ın gördüğünü biz de artık yavaş yavaş görsek iyi olur bu ülke olarak potansiyellerini bankaların. İsterseniz şöyle kafanızdaki netleştirmeyi de gerçekleştirmek için size şöyle bu hissenin dört bilançosunu gösteriyorum. Şu an gördüğünüz en sağdaki iki bin on üç yılındaki hissenin pasif toplamını görüyorsunuz. yüz doksan milyar T L. Hissenin iki bin, burası kaçtı? iki bin on altı mıydı? iki bin on altıydı galiba. Evet, iki bin on altının üçüncü çeyrek bilançosu iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir. Burada gördüğünüz rakamlar hissenin pasif toplamını içermekte. Bu aynı zamanda aktif toplamı da. Ve son gelen bilançoya bakar mısınız? beş yüz yetmiş üç milyar. Şimdi şirketin bu pasif toplamı aynı zamanda aktif toplamı da anlamına gelmekte. Bilanço denkliği hesabıyla. Şimdi bunu, e, bu şu an gördüğünüz bilanço konsolide olmadığı için burada daha düşük rakamlar görüyorsunuz. Konsolide bilançoda bu rakam şu an itibariyle iki bin yirmi birin üçüncü, e, çeyrek bilançosunda altı yüz otuz milyar seviyesinde diye hatırlıyorum. Yani şu an gördüğünüz konsolide olmayan bilanço. Şimdi şu büyümeyi görüyor musunuz? yüz seksen dokuz milyardan beş yüz yetmiş üç milyara gelmiş. iki bin on üç yılından iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar. Yani bu şekilde büyüyen bir şirketin, hatta şuradan da faiz gelirlerine de baksanız çok şey anlatıyor. dokuz buçuk milyardan kırk milyar seviyesine gelmiş. Hisse senedine baktığınız zaman hisse senedi neredeyse iki bin, temettüleri de içine kay-, koyarsak neredeyse iki bin on üç yılındaki değerinden sadece yüzde on daha pahalı. Gördüğünüz gibi. Hatta şu anki fiyatıyla pahalı bile değil. Tam o seviyede diyebiliriz yani. Aralarında yüzde beşlik bir fark var. Sizce bu bankalar yerlerde mi? Yerlerde. Şimdi hisseye bakalım. Garanti Bankası'nın şu an piyasa değeri bölü defter değeri gördüğünüz gibi sıfır nokta yetmiş. Yani ederinin oldukça altında. Yani yüzde ellilik bir yükseliş neredeyse kat etmeli ki hisse senedi ederine gelebilsin. Ki bu hisseler daha öncelerinde çok daha iyi yerlerde fiyatlanıyordu. Yani iki bin on üç senesinde bu hisse belki iki katından, iki buçuk katından işlem görüyordu. Şu an gördüğünüz gibi yani o seviyelerin kaç katı altına inmiş şu anda. Ve şirketin net karına bakar mısınız? Şirketin şu anda net karı dokuz milyar T L. Bu ne demek? Şöyle bilançoyu tekrar açalım. Şirketin şöyle aşağıdan. Şurada net dönem karı zararını görüyor musunuz? iki buçuk milyarmış iki bin on üç yılında bu şirketin kaç kat işlem gördüğü zamanlarda. Ama şu an hisse fiyatı şu an ederinin de altında. Yani ederinin üzerine çıkacak da birazcık da yani yapmış olduğu bu karı satın alacak ki iki katına üç katına çıkacak, oralardan işlem görmesi gereken hisse senedi bu. Yatırımcı bloğu çekemediğimiz için kredi notumuzun düşük olmasından dolayı gördüğünüz gibi şirketin dokuz milyar T L kazancı var. İlk üç çeyrekte daha yıl sonu bilançosu gelecek. Yani düşünün şirket hisselerinin ne kadar ucuz olduğunu, ne kadar ucuzlamaya devam ettiğini. Şirketlerin şu an bir de, e, kredi verme oranları faiz ortamında daha düşük. Yani çok daha iyi yerlerde kar yapıyorlar ki Almanya'da oldukça, Almanya demeyelim de artık Avrupa genelinde bankacılık sektöründeki kazançların oldukça sınırlı olduğu bir dönemde bu şirket hisselerinin yatırımcı bulamaması gerçekten üzücü. Ama size söylemek istediğim, bankacılık sektöründe yükseliş trendi başlamak üzere. Yani onlardaki başlangıç demek borsada yükseliş başlangıcının devamı demek. Yani önümüzdeki Haziran, e, belki de Eylül ayına kadar ben önemli yükselişlerin olma ihtimalini, e, oldukça ciddi manada değerlendiriyorum. Ve bu yüzden bu bankacılık sektöründeki hisselerin özellikle Garanti Bankası için on iki altmış bölgesi hayati geçiş noktası olarak benim düşündüğüm nokta. Çünkü bu bölge gördüğünüz gibi her seferinde hissenin direnç olarak dört yıllık bir dirençten bahsediyoruz. Bu bölgenin üzerinde alıcıların daha şiddetli işlem yapmasını beklerim ben. Ve en son gördüğü tabii bu cılız bir pikti. O gün sadece pik yaptı, sonra geri düştü. O gün gördüğü için içi boş bir çubuk bu.
Yani aslında şuradaki yükselişi ben görmezlikten geliyorum. Yani hisse benim için on iki altmışı henüz geçmemiş durumda. Bu bölgeyi geçerse hissede on üç buçuk seviyesi geçildikten sonra on beş, asıl hedef on dokuz T L bölgeleri olmak üzere hisseyi takip edeceğim ben önümüzdeki altı yedi ay için. Diğer banka hisselerinde de analize devam edeceğiz. Kısa vadede aklınızda olsun, on bir T L hisse için önemli bir bölge ve oraya sadece yüzde altılık bir, yüzde beşlik bir yük-, uzaklıkta. Eğer bu bölgenin altına hisse gelecek olursa kısa vadede on otuz dört on bölgesine kadar çekilme ihtimali söz konusu. on civarları bu hisse için önemli bir destek seviyesi. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece sorun yaratmayacaktır hisse senedi için. Ki, e, piyasamız biliyorsunuz her şeye gebe olduğu için bizim için önemli olan şey şu gördüğünüz resim ve bankacılık sektörü üzerinde size az önce paylaştıklarım. Ve bu pastada bir kar elde edilecekse emin olun en büyük pastayı yine Garanti'nin öncelikli olarak alması beklenir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.